Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sieve of Eratosthenes algoritmasını kullanarak asal sayıları nasıl hesaplayabileceğimizi anlatacağım. Asal sayılar, birden ve kendinden başka böleni olmayan sayma sayılarıdırlar. Sieve of Eratosthenes algoritmasını kullanarak verilen bir sayıya kadar olan bütün asal sayıları hesaplayabiliriz. Burada Sieve of Eratosthenes algoritmasını kullanarak yüz yirmiye kadar olan bütün asal sayıları beraber hesaplayacağız. Bunun için öncelikle ikiden başlayarak yüz yirmiye kadar olan sayma sayılarını yazıyorum. Burada mor rengi asal sayıları işaretlemek için, kırmızı rengi ise asal olmayan sayıları işaretlemek için kullanıyorum. Listemizdeki ilk sayı iki, asal bir sayı. Çünkü kendisinden önce birden başka böleni yok. iki sayısını asal olarak işaretliyorum. Sonra listemizdeki ikinin katı olan bütün sayıları asal değil olarak işaretliyorum. Şimdi listemizdeki işaretlenmemiş ilk sayı üç. üç işaretlenmediği için asal bir sayı. üçü asal sayı olarak işaretliyorum ve üçün katı olan bütün sayıları asal değil olarak işaretliyorum. Aynı işlemleri listedeki bütün işaretlenmemiş sayılar için tekrarlıyorum. Böylece Sieve of Eratosthenes algoritmasını kullanarak yüz yirmiye kadar olan bütün asal sayıları listeledik. Bu videoyu Manim Community Edition'ı kullanarak geliştirdim. Tekrar görüşmek üzere.